Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatında önemli bir yer tutan bir konuyu ele almak istiyorum. Hayatın üzerimizdeki kontrol çabası. Her şeyi kontrol etmeye çalıştığımızda işte daha da zorlanıyor, değil mi? Peki, kontrolü bırakmanın bir zayıflık değil de tam aksine gerçek gücümüzü keşfetmenin bir kapısının olduğunu söylesem ne dersiniz? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Çoğu zaman hayat üzerindeki kontrol çabamız içsel güvensizliklerimizi yansıtmaktadır. Dışarıdan baktığımızda olayları düzenlemek ve kontrol altına almak için gösterdiğimiz çaba güçlü görünebilir. Ancak derinlerde bu aslında bir korkuyu maskeleme şeklimizdir. Kendimize şu soruları sorabiliriz. Gerçekten kontrol bizde mi? Yoksa yalnızca bir yanılsamanın içinde mi yaşıyoruz? Ya da şunu sorabiliriz. Her şeyi kontrol etmeye ihtiyacımız korkularımız mı? Yoksa güven mi yönlendirmeye çalışıyoruz? İsterseniz biraz düşünelim. Evrene sorduğumuz bu sorular bize yüzleştiren bazı deneyimler sunar ve cevaplarımızı alırız. Her şeyin kontrolümüzden çıktığını düşündüğümüz anda aslında bir büyüme ve dönüşüm fırsatı yaratırız. Bu anlar kendimize olan güvenimizi sorgulamamıza neden olur ve kontrol etmeye çalışırken aslında korkularımızla hareket ettiğimizin farkına varırız. Aslında kontrol etmek sıkı sıkıya tutunduğumuz bir ip gibidir. Ama asıl sihir ipi bıraktığımızda başlar. Kontrolü bırakmak teslimiyet değildir. Aksine kendimize ve evrene duyduğumuz derin bir güvendir. Kabulde olduğumuzda kendi gücümüzü ve evrenin bizimle çalıştığını fark ederiz. Her sonucu kontrol etmeyi bıraktığımızda kendimize daha büyük bir pencere açarız. Hayatın bu doğal akışında ve bu akışta netlik, güç ve huzur buluruz. Zamanla fark ederiz ki hayatta güvenmek kontrol etmekten daha güçlüdür. Hayatın bize sunduğu deneyimlere açık olduğumuzda evrenin bizimle uyum içinde çalıştığını hissederiz. Her kontrolü bıraktığımızda daha büyük bir akışın parçası oluruz. Ve bu akışta kontrol ettiğimizi zannettiğimiz şeylerin aslında olması gerektiği gibi gerçekleştiğini görürüz. Yani başka bir deyişle olmuş olan zaten olmakta, biz içinden geçmeyi bilmeliyiz. Sonuç olarak kontrol bir yanılsamadır. Ancak güven gerçektir. Kontrolü bırakmayı öğrenmek, kendimize olan inancın yeniden kazanılmasının kapılarını açar.
Yani hayatı kontrol etmeye çalıştığımızda değil, kendimizi akışa bıraktığımızda güzelleşir. Ve işte o zaman gerçek gücümüzü keşfederiz. Mucizeleri hayatımıza çekeriz. Uzun lafın kısası sevgili dostlar. Kontrolü bırakmak bir kayıp değildir. Aksine cesaretin güçlü bir eylemidir. Şimdi derin bir nefes alıp kendimize şu soruyu soralım. Hayatın akışına güvenirsem nasıl bir his olur? Unutmayın, hayat kontrol etmeye çalıştığımızda değil, onun akışına izin verdiğimizde güzeldir. Güvenin içindeki gücü keşfedin. Eğer bu mesaj size dokunduysa lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayatın akışı içinde birlikte güçlenelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın.